Şekildeki devrede delta Y dönüşümünü kullanarak V bir ve V iki gerilimlerini bulmamız istenmiş. Şuradaki şu kısmı biz delta olarak alabiliriz. Çünkü şu noktayla şu nokta birbirine kısa devre olduğu için bu şekli şu şekilde düşünmemiz mümkün. O halde madem ki bunu bu şekilde düşündük, bunun arasına şu şekilde Y'mizi ekleyelim. Şuradaki direncimize R bir, buna R iki, buna da R üç dedik. Şimdi bunları bulmaya çalışalım. R bir neye eşittir? Kendisine komşu olan iki tane direnç, yani otuz ve altmışın çarpımı bölü tüm dirençlerin toplamı, yani otuz, altmış ve onun toplamı işlemi yaptığımız zaman R biri on sekiz ohm olarak bulmuş oluruz. Aynı şekilde R ikiyi nasıl buluruz? Kendisine komşu olan dirençlerin çarpımı, yani on ile altmış bölü üç tane direncin toplamı, bu da altı ohm olarak bulunmuş oldu. R üç nasıl? Gene kendisine komşu olan dirençlerin çarpımı otuz çarpı on bölü tüm, tüm dirençlerin toplamı, o da üç ohm olarak bulunmuş oldu. Şimdi bulduklarımızı yerine yazalım. Şimdi seksen voltumuz burada duruyor. <clears throat> Yukarıdaki yirmi sekiz ohmumuz da burada duruyor. Şimdi nasıl yaptık? on altı ohmumuz da burada. Şimdi şuradaki otuz ohmu kaldırdığımız için bakın o buradaydı. Onu sildik. Şurada R bir var. R biri biz on sekiz ohm olarak bulduğumuz için on sekiz ohm var. Şuradaki altmış ohm da zaten kalktı. O yüzden şu bileşim noktasını yukarıya doğru getirdik. O da buraya geldi. R iki de altı ohm'du. Bakın o da burada. R üç de üç ohm'du. Bakın o da burada olmuş oldu. Şimdi biz burada ana koldan geçen akıma I diyelim. Şuradan geçen akım I bir olsun. Buradan geçen akım da I iki olmuş olsun. Artık şimdi V birimiz otuz ohm'un üzerinde düşen gerilimde. Artık burada otuz ohm olmadığı için yani şu noktayla şuranın arasındaki gerilim V bir, şu noktayla bu nokta, yani burada da nokta kalmadığı için şurasının arasındaki gerilim de V iki olmuş olacak. Şimdi bunları bir hesaplamaya çalışalım. Şimdi şurada yirmi sekiz ve altı ohmluk dirençler birbirlerine seri oldukları için toplandılar, otuz dört ohm çıktı. Şuradaki on altı ile on sekiz ohm da birbirine seri olduğu için bunları da topladık, otuz dört ohm oldular. Şu koldaki otuz dört ohm ile bu koldaki otuz dört ohm birbirlerine paralel oldukları için bunların paralellerini aldık, on yedi ohm olmuş oldu. Şuradaki dört tane direncin eş değeri olan on yedi ohm ile şuradaki üç ohm birbirine seri oldukları için bunlar toplandı, yirmi ohm oldu ki biz buna artık eşdeğer direnç dedik. Çünkü tüm dirençlerimizi işlemimize tabi tutmuş olduk. O halde şimdi biz buradaki ana koldaki I akımını bulabiliriz. O da nedir? Gerilim kaynağımızın değeri olan seksen volt bölü eşdeğer direncimiz yirmi ohm, yani ana koldan geçen akımı dört amper olarak bulduk. Şimdi I bir ve I ikiyi bulmaya çalışalım. Buradan şimdi I biri nasıl buluyoruz? Ana koldan gelen akım çarpı Diğer koldaki direnç ki biz buradaki dirençlerin toplamını otuz dört bulmuştuk. Şuradakilerin toplamları da otuz dörttü. O halde otuz dört bölü iki koldaki dirençlerin toplamı otuz dört artı otuz dört işlemimizi yapınca iki amper olarak I biri bulmuş olduk. E peki I iki nedir? Ana koldan geçen akımımız dört amper ise I bir de iki amper ise dörtten ikiyi çıkardığımız zaman I ikiyi de iki amper olarak bulmuş oluruz. Şimdi V bir ve V iki bulabiliriz. Şimdi buradan V bir nedir? Buradan şu noktayla bu nokta arasında olduğuna göre on sekiz I iki, çünkü bunun üzerinden I iki akımı geçiyor. Buraya kadar I iki akımı geldi. I bir de buraya kadar geldi. Bunların ikisi toplanarak buradan devam ettiği için üç ohmun üzerinden I akımı geçiyor. O halde on sekiz I iki artı üç I oluyor. I ikinin değeri olan ikiyi, i'nin değeri olan da dördü yerine koyduğumuz zaman işlemimizi yapıp şuradaki V bir gerilimini kırk sekiz volt olarak bulmuş oluyoruz. V ikiyi de aynı şekilde şuradan geçen gerilimimiz nedir? I bir'dir. Dolayısıyla altı I bir olmuş oldu. Artı üç I iki. I birin değerini yerine koyduk. i'nin değerini de yerine koyduk. İşlemimizi de yapıp V ikiyi de yirmi dört volt olarak bulmuş olduk.